Oy, kuruldu mu lan? Ana kurulmuş lan. Domili gel buraya. Al şunu. Hacı bu ne? Kamera gerizekalı ne olacak? Ekmek. Tamam hadi başlayalım. Selamünaleyküm. Durun lan. Kanka olun biraz da ya. Urpi. Selamünaleyküm. Hayır ona girsin. Kafam lazım kanka. 2 dakika geri veririm. Siz bunlarla savaşın. Hop bakalım. Gerizekalı. Lan. Şunu hemen açayım. <coughs> Ben sizin anam defolun dışarı hadi bakalım. Vay be aslanım. Allah rahmet eylesin. Lan! Aman arkadaşlar. Burada ne var? Siz herhalde bundan bıktınız. Ben bunu patlatayım. Teşekkürler. Teşekkürler. Kes lan. Beyinleri çürümüş. Yakıp gitsin. Zaten bir boka yaramazlar. TV Woman aşkım. Selamun aleyküm. Ya siz de siktirin gidin şöyle. Bunu bilim adamına söylemem lazım. Ne halt yiyorsan ne ye lan. <clears throat> Bilim adamı TV'men buna bakmalısın. Senin kameran açıkken nereye gösteriyorsun buraya? Hemen kapat şu kamerayı. Oğlum çok merak ettim ya oraya. Bağlantıyı kurmaya başardım. Bağlanılıyor. Ne yapıyorsunuz lan? Selamünaleyküm. Kanka ne yapıyorsun? İyi işte öyle birkaç upgrade aldık. Bir boka yaramıyorlar zaten. Hiç kullandım da yok. Mal gibi Kadar derken bir tane ağzına ne? Demek ki bizimkilerin ağzına sıçtı. Gel lan buraya. Üçe tek yenir mi lan? Abi ben bir şey yapmadım vallahi yani. Sizin tarafınıza geçecektim tam da. Aynen kardeşim geçerse. Lahmacun şeyi kırıldı. Çok güçsüzler. Saldırmak için mükemmel zaman. Evet ya, bu upgrade'lerle çok iyi öldürürüz amına. Bence direkt üstlerine dalalım diyorum. Sen gelemezsin. Siz ikiniz kalıyorsunuz. Eve dönüyorsunuz siz sakarlar. Hayır be. Bir gün gelecek de biz kazanacağız. Bu savaş bugün bitiyor. Bekle. Liderlerini canlı buraya istiyorum. Sen geri zekalı mısın deli pezevenk? Ha, onlara o resmi tamamlamamız lazım. Anlamadım. Resmin ne? Ne resmi? Bu resmi. Ne lan? Ananı sikeyim. Ne oluyor? Bu ne? Niye? Ben de bakayım be. Kanka. Uçan bir şey var ama bize giremez. Aya. Bunlar nasıl bir skibidi tuvalet şey ya? Bunlar skibidi tuvalet değildi. Bunlar astro tuvalette. La. Bize bulaşmaya geldiler. Yeni yeni gözlüğüm şekil, ölümden çekil. Ne bakıyorsun lan gevşek. Ben gider vallahi. Sonra biz geliyoruz. Sonra bu.
Herkese merhabalar, ben İsmail Yılmaz. 15 milyon takipçim var Instagram'da.
Ananı sikeyim. Abicim, sizi kendimi feda ediyorum. Allah'a emanet. Sizi çok özleyeceğim. Hepiniz için.
Hayır Titan Kale. Hayır. İkimizi de kaybedemem. Işınlanmalıyız. Hepiniz gidin. Tüm askerler. <clears throat> Allah'a bakar ananız. Lan jetpack'ini kullanmadık ama. Başaramadık abi. Keltoş abi, neye başaramadık biz? Siz bir siktirin gidin amına koduklarımı.